Çık geri. Çık geri.
Geldim.
Çık çık çık.
Al beni.
Arkan doğru hazır. Bas altmış. Bas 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 bas. Körler bas. altmışa bas. Abi biz bunları böyle kesiyoruz. <laughs> Gel geri.
Özcan A F K kalkan.
Özcan yayına devam Özcan.
Özcan tonda ben bana olur yani tonda ben arkada oynarım.
Tamam.
LoL oynarım.
Allah Allah. Düşürüyoruz. Antroyu alsanıza tohumuna.
Sıkıntı şey zaten. Biz bir kişi eksik olunca hatasız oynuyoruz. Bir kişi
Abi iki kişi şu an.
O bir kişinin rahat bir kişinin rahatlığı batıyor herhalde bizden amına koyayım.
Al. Toplu partini.
al beni.
Kızlar, kızlar odanıza geçer misiniz kızlar?
Beni al, duyuyor mu? Alo. Heh.
Ses abi aldık seni, tamam sakin. Ee, Emrullah.
Evet.
Dostum full konsantre. Serdar full konsantre, tamam mı? Bak adam yayın açtı.
Tabii tabii.
Ulusal yayın açtı.
Tabii. Nova atamayanlara bakarız birazdan.
Önüne doğru.
Önüne altmış.
Yürü, yürü. altmıştan uzat, sağlı.
Beni öne al.
Bas, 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 bas. Seni niye oynuyoruz ya? Çık yere.
Ya beni öne al dedim. Bir saniye dedim ya. Allah Allah.
Full konsantre diyoruz ya. Ondan diyor, pardon. Dostum zaten yayınlarım var Emrullah. O yüzden diyor. Gel solu geriye. Yani çok fazla var, o yüzden diyorum abi full konsantre oynayalım. Gel solu geriye. Gel solu yanıma. Yürü benimle. Serdar hazır mısın abi?
Ay takıntı yaptın hadi.
Hadi. Abi yok ciddi soruyorum, hazır mısın ya?
Oğlum küllü kaldım geldim hepsi. Bir saniye dedim. Ne kadar şey yaptın ya.
Yürü önüne. Abi şu anda geride kalıyor ya, ondan diyorum. Sol tepeye çık abi.
Hayır şu an geride sen varsın.
Solu çık. Dön sağına. Dön sağına. Bak şu an arkadasın. Gel yanıma.
Hay Allah'ım ya çok kötü bu çocuk.
Yürü sağ tepeye. Yürü. Yürü tepeye doğru. Yürü. Tam sol içe doğru. Dön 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 dön. Dön. Sol içe doğru. altmışlarını uzat. Solu basmış. yetmişte bas. yetmişte bas. yetmişte bas. kırk beşte bas. Çık geriye. Çık geriye tohum at. Tohum at. Özcan aldım abi, hemen topla buraya. Aldım, sana vuracaklar. Tam altına doğru döndüreceğim. Bekle, gitme gitme gitme. Geride kal. Hazır. Dön şimdi aşağı sollu. Yürü yürü yürü. Tam sağ dibe. Sağ dibe bas altmışlarını. Bas sağ dibe. Sağ dibe. Sağ dibe. yetmişte bas. yetmişte bas.
Özür dilerim hocam, yürüdüm.
Gel gel. Gel. Bir şey olmaz. Gel.
Önüm var hocam.
Tohum at. Bir daha tohum at. Tohum at. Alanımız yok. Tohum at. Tohum at. Baytar aldım tohum at. Baytar'ın Baytar'a bir kılıç çektiler. Hissetmedi adam. Aldım topla buraya hemen.
Hocam hatırlatmak gibi olmasın da Serdar abi vuramamış.
Beni biri tohunu aldı.
Bir şey olmaz. Ya hamle yapsın da geride kalmasın da vuramasın abi gel. Yürü önüne. Yani yürütmede ben o kadar sorun görmüyorum. Yani ara ara yürünür. Arkada kalıp vurmamak daha büyük sorun oluyor ya.
İnatla yürüdü abi de. Üç kere. Neyse devam edelim hocam.
Yürü sol yerine.
Yaralarınız var.
Çiftlemem var mı?
Var.
Çiftle. Sol dibine doğru altmışlarla yürü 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 yürü. İç içe, iç içe tek adam, tek adam. Uzat. Bas yapmış. Şunu sapla. Şunu sapla. En boş çiftlememiz oldu. Yürü önüne. Sol dibine doğru. Yürü. Yürü durma. Durma. Tam sağ dibine. altmışlarında. Tam sağ çitin sağına, çitin sağına, çitin sağına. Yürü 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 yürü. altmışını uzat. Bas altmış. yetmişte bas. Aa, ah. Bir şey soracağım. Siz orada onları gördünüz mü bizden önce parladı ilk
Gördük
Ben gördüm.
başta?
gördük.
Gördüm hocam.
Bir dakika bir şu F ondan az önce ben full efekt yaptım. Onu biraz kısayım ya.
Ama benim dikkatimi çeken şu oldu. Onlar bize parlamadı o taraf. Bize parlamadılar.
Parladı parladı.
Renderlanmadı sende.
Gördü gördü biz onlar.
Ha.
Aldım ben harita. Ben ya ben az önce full şey yaptım.
Ben karşıya parladılar diye gördüm.
Sanki bir iki yerde daha böyle bir geride kaldı adamlar. Ekran.
Ya Priest'i geri dedi. Sen ilk Kraniotom'u aldın.
Sağına dön, sağına dön, sağına dön, yetmişlerle uzat. Bas yetmiş, altmış. Bas, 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 altmışla bas. altmışla bas, ölecekler, bas. kırk beşe bas. Çık tepeye tohum at, tohum at, tohum at. Sana kafana atlamasın. Tohum at abi.
Özcan şeyi kapatamıyoruz mu ya?
Özcan buraya Özcan.
Neyi?
Özcan buraya gel.
Şeyi
First Mercy
Topla abi buraya Özcan.
kapatamazsın abi. Nasıl kapatacağım?
yazıyor ya yukarıda.
Yürü sollu, sollu gel, sollu gel, sollu gel. Ben gör, ben gör. Tam sol, tam sol. Hazır bekle burada. Aşağı doğru düş, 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 düş. Önüne doğru uzat. İşte sağına, altmışlarına bas. Bas. Yürü üzerine. Yürü üzerine yetmişlerle bas, yetmişle bas.
Soldan yedik.
Bir yandan vur.
Amını sikeyim bunların ben.
Yandan vurmasının bir önemi yok. Orayı düşürmemiz lazım beyler.
Evet.
Orayı kim vuramadı beyler? Var mı vuramayan?
Ben vurdum.
Yani vuramayan var. Orası biz adamları almadık. Kızım, Enes, Enes.
Aldım seni.
Özcan toplayabilir misin hızlıca?
Al.
Alacağım abi. Çok çabuk toplayacağım. Çok çabuk. Arkana doğru dön, respawn'a altmış'a uzat. Yürü. Bas altmış.
Tepe geldi.
Peki abi ya. Adamlara çok odaklandım. Bekle abi alıyorum. Özcan burayı toplasana abi.
Isınacağız ısınacağız.
Yürü sağla. Yürü sağla önüne doğru. Solu dön, solu dön, solu dön. Solu dön, önüne doğru yürü. altmışlarınla bilediğim yere doğru yürü.
Yürü.
Yürü, yürü. Tam sağa çıktı doğru hazır. yetmiş, bas yetmiş. Bas. altmışa bas. altmışa bas. kırk beşe bas. Çık geri. Çık geri sonra. Çık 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 çık. Arkana bir Türk Ferhat. Ferhat. Çık çık sağlı gel.
Sol vurdu.
Sağlı gel. Sağlı gel. Ben orada değilim ki zaten. Gel yanıma. Bana vuramadılar. Gel.
Mageler kör.
Aldım Ahmet'i.
Tohum at. Tohum at. Tohum at. Tohum at.
Hemen torun atarsanız ölmezsiniz. Aldım seni hemen topu kartını buraya. Çabuk. Sağ dibine doğru. Yürü. M on ikini alsana. Bir feren al. Bana feren at. Gitme. Gitme.
Attım ben yürü.
Sağ dibine doğru yürü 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 yürü. Sağ dibe, sağ dibe, sağ dibe, sağ dibe. Meşlere doğru yürü yürü. Bak gördün mü? Bak iki part var. Solu gel, solu gel, solu gel. Ağacın üstüne oradan yürü yürü. Çiftleme var mı?
Var.
Var.
Çiftle sağlı, sağlı yürü yürü çiftle. Uzat. Bas yatmış önüne sağlı. Tam soluna dön. Bas bir soluna. Çık ya. Çabuk döndür şunu ya.
Herkes yerini buldu.
Diğer tarafta burada.
Abi zaten oraya da vurduk ya hani. Çok biraz hızlı reaksiyon gösterin ya. Hadi beyler. Aşağıya doğru hemen altmışlarına yürü yürü yürü. altmışlarını uzat yürü. Yürü aşağı sağa uzat. Yürü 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 yürü. Durma abi. Durma. Önüne yürü. Önüne dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Dümdüz yürü durma.
Ahmet yok.
Çektim ben ama gelmiyor.
Aldım ben aldım. Yürü. Yürü önüne. Sağlı gelsin hafif sağlı yap. Hafif sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Önüne doğru gidelim yere. Yürü. altmışlarınla. Uzat. Yürü. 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 Sola önüne. Bas oraya yapmış. Bas. Öldüler. Çık geri. Abi vurma vurma. Baytar atma artık. Gel. Abi bitmiş zaten olay. Dön şunu aynı yere. Dön.
İnat ettim abi, yürüyor.
Ya yemin ederim sadece seni takip ettiğimden etrafa bakamıyorum ya. Özcan buraya toplasana. Dön sağ arkana. Dön sağ arkana. Solu sol sol. Solu yürü. Solu yürü. Tam sol yap. Tam sağ öne doğru bir yere. altmışını uzat. Yürü. Yürü. Bas. Çık geriye. Çık geriye. Geriye çık. Geriye çık. Geriye çık. Geriye çık. Sol dibine doğru gel. Sol dibine doğru gel. Beni gör. Gel yanıma. Yanıma gel. Solu gel. Solu gel. Zindanın kafasına doğru yetmişlerle yürü. Yürü. Yürü sağ yürü yürü yürü. Durma. Durma. Yürü. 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 Bas. Bas. Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye. Aynı yere dön altmışlarına dön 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 dön. Yürü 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 yürü. Durma.
Beni kim çekti lan oraya?
Yürü. Sağına altmışlarına bas. Bas sağına altmışlarına. kırk beşlerle yürü üzerine. Bas kırk beş geri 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 yeme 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 yeme. Özcan tek öldü. Aldım ben Özcan'ı. Arkadan doğru yetmişlerle. Dön. Dön sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı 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 sağlı. Çıktın sağına doğru yürü. Uzat yetmişlerine. Yürü. Yürü. Bas buradan bir yetmiş. Dön sollu. Dön sollu. Dön sollu. Sağına doğru önüne doğru basır. altmışlarına alacağım ben sizi. Bir tur tohum at. Tohum at abi. Çok seri alman gerekiyor Özcan, tamam mı?
Tamam.
Aldığım gibi topla partini çok çabuk.
Sağ bahçeye doğru düşeceğiz. Tamam beyler. Hazır. Sağ bahçeye doğru düş. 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 Bırak şunu. Sapla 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 sapla. Oktaya alın. Tam sol öne doğru.
Aldım ben aldım soluna.
Dön noktaya. Sol şeye. Bas yetmiş tutmuş sollu. Basma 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 basma. Yürü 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 yürü. Yürü. Önüne. Sağlı. Bas altmış basmış. Bas. yetmişe bas kafana. yetmişe bas. Asasın hevesine atlayayım. Aldım çabuk buraya tutsana abi. Çabuk kafana doğru hazır. Bas yetmiş kafana. Bas.
yetmiş yok, az önce vurdum da.
Duramayanlar var diye. Zaten üç kişi direkt üzüldü bize. Bir daha aldım abi kaçtım. Buraya topla abi hemen. Yürü önüne sağlı. Uzat dışarını bas. Ya iyice bok olduk ya. Ben komple bıraksam mı beyler ya? Yani keyif almıyorum. Siz de almıyorsunuz zaten. LOL falan atalım ya. Sağlı öne doğru yürü.
Solun T P yapıyor.
Sağlı öne doğru yürü. Arkadan doğru dön, altmışlarına dön. Bilelim yere uzat. Bas. Çık geriye. Ya attığı alana baksana. Yürü önüne sollu. Yürü. Abi geride kalma, yürü hadi. Sağına doğru yetmişler uzat, bas. Yürü önüne. Yürü önüne. Beşerle öne doğru. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, geri, geri. Arkana doğru hazır. Dön bas altmış. Yürü üzerine sapla, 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 sapla. Tohum at bir tur. Tohum at bir tur. Aldım Özcan çok çabuk buraya. Arkadan doğru yetmişlerle bir. Arkadan doğru yetmişlerle iki hazır. Bas kafana yetmiş. Bas. Beşe bas. Bir daha gel Özcan buraya. Bana yaklaş. Aldım buraya Özcan.
Öldüm.
Çok çabuk burayı topla. Ferhat burayı topla.
Her yerden gelip vuruyorlar aman oğlum.
Alsana buraya. Abi vurmaları önemli değil ki Allah'ın seversen. Yemin ederim ben rakiplere bakmıyorum bizim takıma bakmaktan ya. Abi her gün bir sebebimiz var ya. Sağlı gel. Kuzenimin şu an burnunda sivilce çıkmış. Ben bugün nasıl nova atacağım? Abi gel sorulu. Allah kahretmesin. Şortumda bir şey oldu. altmışlarımızı açtım üzerine. Uzat abi. Bas. Bas. Basma sağlı gel. Basma sağlı gel. Basma sağlı gel. Sağ sağlı gel. Önüne doğru bak. Ağaca doğru. Yürü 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 yürü. Bodosama uzat. Yürü. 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 Bas kafanı bitmiş. Yürü üzerine. Evet. Ben de oynayamıyorum.
Aldım hocam burayı toplasana. Çabuk topla. Tam sağ dibine doğru yürü yürü yürü. altmışlarla yürü yürü yürü. Uzat. Bas. Çık geri. Çık. Aynı yere yetmişlerle hazır. Dön. yetmişlerle ağaç dibine yürü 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 yürü. Bas. Sağlı gel tepeye. Sağ tepeye gel. Sağ tepeye gel. Önüne doğru kırk beşler hazır. Bas kırk beş. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. altmışlarla bir. altmışlarla iki hazır. Dön. Bas altmış. Çık bir daha geriye. Özcan alıyorum seni. Hemen Özcan. Çok çabuk burayı topla. Aldım. Sollu dibine doğru yürü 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 yürü. Sağına hazır bas dışarı. Evet, ne yapayım, gördüler bizi. Özcan buraya toplasana.
Alayım mı oraya hocam?
Alma hocam. Özcan alma. Buraya toplasana hocam. Aldım hocam.
Adam benden benden daha uzağa vuruyor adam amına koyayım ya.
Aldım. Tepene doğru hazır. Sollu tepeye uzat. Basılmış basmış tepeye. yetmişe bas. yetmişe bas. beşe bas.
Ölmesi lazım oranın ya.
Beyler son kez şey yapıyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Keyfiniz bilir siz. Yani gidip lol atarım. Daha sonra muhabbet ederiz. Yürü sollu. Ben muhabbet ederim abi, gerek yok. Yürü önüne. altmışlarına sollu ağaca. Tam soluna. Uzat. Tam soluna. Bas altmış. Yürü üzerine. Yürü. Bas yetmiş. beşe bas.
Oğlum adam D B yedi lan, o ölsün bari be.
Ee, beyler.
Düştük abi orada.
Abi. Yanımızda olsan düşmezsin abi. Ben, siz devam edin abi. Ben oynamıyorum abi. Biraz ara verelim. Gerek yok abi. Özcan verdim dostum sana. Muhabbet için çağırırsın, seslenirsin, muhabbet ederiz. Ahmet sen de o kadar konuşup konuşup seni buraya çağırıp
Tamam.
Sıkıntı yok ya.
yani dostum çok saçma oynuyoruz ya. Görmüyor musun? Gerek yok. on dakika bir es verelim beyler.
Gel gel gitme. Biraz şey yapayım, sakinleş boş.
Yok ben on dakika es vereceğim. Ne, ne geldi ya? Saç...
Geri gel Serdar, gitme, geri gel. Atma Nova'yı. Gel geri. Gel sağına doğru, aşağı doğru koş.
Yürü önüne doğru yavaş yavaş yürü. Dön soluna doğru buradan. Yürü solla aşağıya doğru uzat. Tam soluna yetmişlerle uzat. Vur. altmışta vur hafif sağına doğru. kırk beşte vursan oraya. Tonat abi. Yürüme abi. Ben vur dediğimde vur. Tonat. Tonat. Yap hemen buraya tekrar. Yap buraya tekrar. Sağla aşağıya doğru koş. Sağla aşağıya doğru koş. Sol altına doğru. Geri çık bir tur. Arka, sağ önüne de yetmişlerle hazır. Vur. altmışta vursana. Encir de at içine. Çık geriye doğru. Çık geriye doğru. Durma. Tamam, D B edin. Aldım seni Serdar. Staff oyna şu arkandakine. Bir daha staff oyna X'e. Teklesene onu. Çık geriye doğru bir tur. Çık gel yukarıya doğru. Çık gel. Gel. Soluna doğru koş aşağıya doğru. Sol, sağ altına doğru yürü. altmışlarla yürü. Koş. Sola çite doğru yürü. En soluna altmışlarla koş. En sağına yetmişlerle koş. Uzat. Vur. altmışta vur kafana. Salalım abi, adam yok ya. S. Gerek yok.